FDA onayıyla tıbbi kullanıma sunulmuş iki çeşit pil mevcuttur. Bunlardan birisi şarj edilebilir pillerdir ve her gün 10 dakika veya haftada bir 1,5 saat kadar şarj edilmesi gerekir. Bu pillerin ömürleri ortalama 20 sene kadardır. Diğer tip ise şarj edilmeyen pillerdir. Şarj edilmeyen pillerde herhangi bir şey yapmasına gerek yoktur hastalarımızın. Ancak bu pillerin ömürleri ne yazık ki sadece 4 ila 6 sene arasında değişmektedir. Seçimi biz tamamen hastalarımıza bırakıyoruz. Eğer çok yurt dışına seyahatleri olmayan, elektrik ulaşımında bir sorun olmayan yerde yaşayan hastalarımıza genellikle şarj edilebilir pil önermekteyiz. Eğer her gün şarj edecek pillerinin bakımlarını yapacaklarsa. Yok eğer sürekli şehir dışına seyahat eden, sık elektrik kesintileri olan, şehir şebekesinin sürekli oynamalar gerçekleştiği bölgelerde oturan hastalarımıza ise şarj edilemez pilleri önermekteyiz.